Cemreyle Geziyorum'un ikinci bölümünden herkese merhabalar. Denizli Afyonkarahisar il sınırında bulunan Acıgöl'deyiz. Acıgöl'ün diğer ismi ise Çardak Gölü'dür. Suyu sodalı olan gölden sodyum sülfat ve türevleri üretiliyor. Gölü Söğüt Dağı'nın eteklerinden kaynayan sular besliyor. Acıgöl çeşitli kuşlara ev sahipliği yapıyor. Burası flamingoların yaşayabildiği özel yerlerden bir tanesi. Aşağı Akpınar Köyü ve çevresi flamingo, yaban ördeği, yabankazı, pelikan, leylek ve turna gibi göçmen kuşları ziyaret ediyor. Yaz aylarında Acıgöl'e gelirseniz flamingo ve diğer kuş türlerini de görebilirsiniz. Gölün etrafında bulunan fabrikalarda deterjan sanayi, cam üretimi, tekstil boyama, kağıt sektöründe, hayvan yemi sektöründe kullanılan ürünler üretiliyor. Acıgöl, Türkiye'deki sodyum sülfatın yüzde doksanını karşılayan bir göl. Cemreyle Geziyorum'un üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.